Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Bugün ne yapıyoruz Ceylin?
Arkadaşlar bugün akıl hastanesi part iki çekiyoruz.
Arkadaşlar bugün e, bakıyorum yorumlarda çok korkuyoruz, çok korkuyoruz diyorsunuz. Ama korkunun düzeyini düşüremeyiz. Ama bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hadi bakalım bilin.
Ne yapıyoruz?
Akıl hastanesine gitmiştik, hatırlıyorsunuz. Ruh hastaları vardı, psikopatlar vardı.
Çok korkunç.
İçeride neler olduğunu az çok şu an tahmin ediyorsunuzdur. Bugün görüyorsunuz havayı şu an. Hava akşama yakın, bir gündüzümsü gibi gitmeyi deneyeceğiz.
Aydınlık.
Bakalım aynı paranormal olaylar yaşanacak mı? İçeride kimlerle karşılaşacağız? Neler olacak? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama oraya gündüz gideceğiz. Bakalım içerideki her, her şeyi zaten düzgün olarak gösteremedik. Akşamdı. Gündüz içerideki olan her şeyi net olarak gösterebileceğimizi düşünüyorum.
Bence daha korkunç olacak.
Uf, bilmiyorum nasıl olacağını ama dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu sizden dev like bekliyorum.
Ben gene korkuyorum. Sonra.
Like'ınızı ve yorumunuzu yapın. Korku düzeyini bize bırakın ve arkanıza yaslanın. Şimdi dediğim gibi hız kesmiyoruz ve akıl hastanesine, ruh hastanesine, şizofrenler, psikopatlar hepsi orada.
Oo.
Bakalım terk edilmiş akıl hastanesinde gündüz başımıza neler gelecek hep birlikte görüyoruz. Videoya like, yorum patlaması bekliyoruz ve hız kesmeden videoya geçiyoruz. Go! Arkadaşlar çok heyecanlıyım ve hiç gündüz gitmemiştim.
Ben hiç heyecanlı değilim.
Böyle korkunç terk edilmiş yerlere hiç daha önce gündüz gitmemiştim ama şimdi hız kesmeden yolumuza çıkıyoruz. Yaklaşık iki iki buçuk saatlik bir yolumuz olacak ve daha sonrasında terk edilmiş akıl hastanesinde olacağız ve oraya gitmeyeli yaklaşık iki ay falan oldu. Dediğim gibi akşam gitmiştik ve akşam inanılmaz paranormal olaylarla karşılaştık. E, deprem oldu içeride. Ondan sonra nasıl söyleyeyim, İçeride tekerlek sandalyeden e, kalma kalıntılar vardı.
Ay.
Bakalım oradaki eşyalar duruyor mu? Şu an gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi oraya gideli bayağı oldu ve nelerle karşılaşacağız hiç bilmiyorum.
Bence sabah daha korkunç olur.
Arkadaşlar şu anda gündüz, şu an akıl hastanesinin yanındayız ve yanımızda ne var? Cami mi kilise mi tam olarak çözemedim.
Kilise bence.
Yanımızda terk edilmiş bir yer daha var. Ve şurada dikkatimi bir şey çekti. Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda akıl hastanesinin bahçesindeyiz ve burada sanırım
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar dediğim gibi burada terk edilmiş bir tuvalet var. Akıl hastaneleri için, yani akıl hastanesinde yatan hastalar için yapılmış bir tuvalet olduğunu düşünüyorum. Ve burada da var arkadaşlar. Sizce çok ayıp değil mi? Tuvaletlere bakın, tuvaletlere bakın arkadaşlar. Hayatınızda hiç böyle tuvalet gördünüz mü? Sadece bir delik var. Başka hiçbir şey yok. Gerçekten çok ürkütücü. Seslerden anlıyorsunuz.
Ay.
Burası tamamen terk edilmiş ve etrafta.
Oha. Ve tuvaletlerin kapısı yok.
Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şu an aşırı derecede ürküyorum. Ceylin, Ceylin ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Ben şimdi buradan içeri gideyim. Sen arabada bekle beni. Ne olur ne olmaz, anladın mı?
Olur. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi Ceylin'i girişte Ceylin'le birlikte olacağım. Şimdi girişte Ceylin'i göreceğiz ve oradaki mahzenden tek başıma ineceğim ve tek olacağım. Eğer başıma bir şey gelirse Ceylin yetkililere haber verecek. Çünkü şu an gerçekten inanılmaz korkunç. Çünkü ıssız, hiçbir şey yok.
Ve etraf aşırı ıssız. Çok ıssız.
Şu an sadece kuş sesleri var. Başka hiçbir şey yok. Ve yanımızda şu an her şeyi daha net görebiliyoruz. Ve daha çok sıkıntı bu. Şimdi sen bana al şu arabaya. Şunu al, şunu al, şunu al. Arabaya koş. Başıma bir şey olursa, başıma bir şey gelirse hemen polise, jandarmaya, avukata, ne kadar kişi varsa hepsine haber ver. Go! Hız kesmiyoruz. Videoya beğeni ve yorum yapmayı unutma. Go! Arkadaşlar şu anda akıl hastanesinin farklı bir giriş kapısındayız. Şuraya bakın. Gel, gel.
Dur buraya inmeyelim.
Arkadaşlar burada, burada gördüğünüz gibi mahzen gibi bir yer var. Buranın altı nereye gidiyor bilmiyorum ama çok uzun bir yol olduğuna eminim. Tamamen uçmuş durumda. Bu yolu daha önce hiç denememiştim ama şu anda gerçekten akşam gibi hiç farkı yok ve içerisi gerçekten aşırı derecede karanlık ve korkunç. Arkadaşlar az önce pencerenin orada bir karaltı görmüş gibi oldum. Tam o pencerenin oradaki ot gibi bir şey var, görüyorsunuz. Şu an gerçekten aşırı derecede ürküyorum. Gerçekten sabah ve akşam olduğu hiçbir önemi yok. Go. Aynı şekilde aynı korkuyu yaşıyorum şu anda. Saat şu an yedi gibi, havada kararmak üzere. Ama şu an dediğim gibi bakacağım. Arkadaşlar bir de ayağımda terlik var, görüyorsunuz. Şu an gerçekten aşırı derecede korkuyorum. Arkadaşlar olay görüyorsunuz değil mi? Yan taraflara falan bakın. Her yer böyle bir akıl hastanesi yok. Akıl hastanesinin tamamen etrafında hiçbir şey yok. Her şey terk edilmiş buradaki. Her şey çok ürkütücü ve çok korkunç. Dediğim gibi şu an dış mekandan bile ne düşünüyorsunuz görüyorsunuz. Bunların hepsini sizler için yapıyorum. Bir baykuş sesi mi? Baykuş sesi ne alaka gündüz vakti onu da anlamadım. Bunların hepsini sizler için yapıyoruz. Videoya beğeni ve yorum yapmayı unutma. Akıl hastanesinin içinde görüşmek üzere. Go! Akşam görme şansımız yoktu. Hemen ileriye bakın. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Arkadaşlar görüyorsunuz. Önümüzde bir kuyu var. Derinliğini yapacağız. Derinliğini şey yapacağız şu an. Arkadaşlar çok derin değil ama bildiğiniz kuyu var şu an. Ses mi geldi lan?
Arkadaşlar sanırım burada dediğim gibi bir şey olmuş ve akıl hastanelerinin hemen yanında dediğim gibi oraya bakın, giriş tamamen tıkanmış. Akıl hastaları sanırım bura tahliye olduktan sonra buradan kaçmışlar ve yol tıkamak için bunu bırakmışlar, eminim. Kesinlikle böyle olduğunu inanıyorum. Çünkü kapının girişinin hemen yanında burası. Gerçekten şu an daha çok gerildim. Çünkü dediğim gibi gündüz her şeyi daha net gördüğümüz için korku düzeyi bence daha çok artacağını düşünüyorum. Go. İçeri gidiyoruz. Arkadaşlar Ceylin girişten sonra korktuğu için gelemedi. Oradaki mahzenin girişinden tekrardan buraya bağlandık ve görüyorsunuz şu an etraf aşırı derecede karanlık gündüz olmasına rağmen dediğim gibi arkadaşlar buradaki akıl hastanelerine, akıl hastanelerinin içinde akıl hastalarına uygulanan tarife gerçekten çok üzücü ve çok korkutucu. Dediğim gibi hiçbir şekilde... Aa, burada ne vardı hatırladınız mı? Tekerlekli sandalye. Gel ona bakalım, ona bakalım. Sessiz sessiz yavaş. Arkadaşlar burada yalnız olmayabiliriz. Ses mi geldi? Arkadaşlar yok. Arkadaşlar tekerlekli sandalyeyi hatırladınız değil mi? O videoyu kesit olarak koyacağım buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekerlekli sandalye yok. Ve buranın uçtuğunu daha çok net olarak net olarak görüyorum. Oh, duman çok toz toz toz. Sanırım taşlar düşmeye başlıyor. Dediğim gibi burada yalnız olmayabiliriz. Yalnız olmayabilirim. Şu an dediğim gibi aşırı derecede ürküyorum. Ve hızlı şekilde diğer odalara gezeceğiz. Şu an aşırı derecede korkuyorum ve tek başımayım. Go. Arkadaşlar o zaman görme şansımız olmamıştı. Ve dediğim gibi şu anki... Oha bak orası da delik. Arkadaşlar burada kesinlikle bir olaylar yaşanmış ve buraya düş... Yani şu an inanılmaz tüm senaryolar kafamda canlanıyor ama şu an yani anlam veremiyorum. Burada ne var? Arkadaşlar buradan dediğim gibi oda oda tüm her yer bağlantılı ve sanırım arkadaşlar akıl hastaları buradaki isyandan sonra isyan çıkmış ve dediğim gibi tüm hepsi burada buluşmuş ve burası uçmuş. Ve sanırım buradaki ölenler de kesinlikle olmuştur diye düşünüyorum. Ve ondan sonra tamamen kaçmışlar. Ve şu an bir yandan da korkuyorum. Ve arkadaşlar çok korkunç ve çok ürkütücü. Arkadaşlar size asıl olarak göstereceğim. Gördüğünüz gibi tüm odalarda bu mevcut. Karşıyı görüyor musunuz? Karşıyı, şurayı.
Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. Arkadaşlar burada, bura akıl hastalarının kaldığı bir yer ve buradaki yerden yemek ve su atılıyordu. Yukarıda hiçbir şekilde akıl hastalarıyla muhatap olunmuyor. Sadece dediğiniz gibi yukarıdan buradan atılıyor ve buradaki hapishane gibi bir yerden sularını ve içeceklerini alıyorlardı. Gerçekten çok ürkünç ve dediğim gibi bak her yer birbiriyle bağlantılı görüyorsunuz. Akıl hastaları plan yapmış ve tüm odalarla bağlantı kurulup hepsi bir odada birleşip isyan çıkarmışlar. Görüyorsunuz burası da delik. Her odanın birbiriyle bağlantısı var. Delinmiş bir şekilde. Şu an gerçekten tüylerim diken diken oldu ve aşırı derecede korkmaya başladım. Oh. Arkadaşlar şu an ben niye buraya terlikle geldim bilmiyorum. Ama şu an dediğim gibi aşırı derecede korkmaya başladım. Ve etraftan çığlık sesleri gelmeye başlıyor. Ve aşırı derecede korkuyorum ve tek başımayım. Dediğim gibi Ceylin de yok, kimse de yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buraya not bırakılmış ve buradan çıkış yok yazıyor. Arkadaşlar yukarı tamamen uçmuş. Hatırladığınız üzere. Görüyorsunuzdur şu an. Ve parçaları burada. Burası da her an uçabilir. Aşırı derecede şu an korkuyorum. Arkadaşlar burada bir tane daha not var ve karanlığa hoş geldin yazıyor. Arkadaşlar ne yazdığını görüyorsunuz. Çöphane yazıyor. Sanırım akıl hastanelerinin tüm çöpleri burada birikiyordu ve içeride berbat bir koku var.
Arkadaşlar aşağıda olanları gördünüz mü? Arkadaşlar aşağıda bir tane sanırım akıl hastanesi var. Karşısında da siyah bir tane şey vardı ve onu tutuyordu. Arkadaşlar şu an her yerden garip sesler geliyor ve aşağıdaki görünenler gerçekten inanılmazdı. Bir tane beyaz biri vardı dediğim gibi ve karşısında siyah bir şey vardı. Ve arkadaşlar şu an aynı yerleri gibi her oda birbiriyle bağlantılı ve dediğim gibi şu an aşırı derecede korkuyorum ve şu an onlar aşağıda buraya sıkışmış olabilirim. Şu an aşırı derecede korkuyorum. Arkadaşlar kanı görüyorsunuz. Kilise gibi ve şu an başım dönmeye başladı. Hemen diğer yere geçiyoruz. Aşağıdan ses geliyor. Arkadaşlar birini köpek gibi bağlamış ve aşağıda gezdiriyor. Ve onlar çok göreceğiz. Arkadaşlar şu an aşağıda sanırım beni arıyorlar. Buraya geldiler. Sessiz. Arkadaşlar şu an aşağıdan her yerden beni izliyor olabilirler. Şu an eminim benden haber aldılar ve şu an aşağıda beni izliyorlar. Ceylin'e haber vermem lazım ama telefon nerede bilmiyorum. Arkadaşlar şu an kesin aşağıda beni arıyorlar ve şu an aşırı derecede korkmaya başladım ve buraya sıkışmış olabilirim. Nasıl buradan kurtulacağım bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum. Buradan kaçabilir miyim bilmiyorum. Sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar şu an beni arıyorlar. Her yer. Arkadaşlar şu an onun dikkatini dağıtıp hemen buradan çıkmam lazım.
Arkadaşlar buradan hemen bir şekilde çıkmam lazım. Burada şu an sıkıştım ve aşırı derecede korkuyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok yanımda. Eğer beni yakalarlarsa Ceylin'e hiçbir şekilde ulaşamam ve sonsuza kadar burada mahsur kalırım. Dikkatimi dağıttım ve şimdi çıkıyorum buradan. Ceylin. Ceylin orada kaldı.